Herkese merhabalar, Yemin dizisi analiz videomuza hoş geldiniz. Dizimiz asla final vermesin diyenler kanalımıza abone olup videomuza like atsın, sayımızı görelim. O halde analizimize başlayalım. Karamel Yapım'ın yapımcılığını üstlendiği Yemin'de bir haftanın daha sonuna gelindi. Ümit'in yaptığı acımasızlıkların üstüne her geçen gün bir yenisini daha eklemesi izleyicileri hem üzüyor hem de kızdırıyor. Dizi üçüncü sezonuyla büyük bir ilgi görüp izlenmeye devam ederken gözler ise yeni haftaya çevrildi ve neler olacağı da merakla bekleniyor. Tarhun ailesinin evlerinde yaşanacaklar herkes tarafından bir an önce izlenmek yaşanıyor. Emir ve Feride'nin yanı sıra Kemal ile Narin'in de mücadelesinin sürdüğü dizide adım adım finale doğru gidiliyor. Dizinin final vermesi an meselesi. Tek hafta sonu dizisi Yemin'de birbirinden önemli oyuncular rol alıyor. Cumartesi ve pazar günleri yayınlanan dizide yaşanacaklar da şimdiden ilgi odağı haline geldi. Son olarak cezaevine giren Emir, kendi planının kurbanı oldu ve Ümit'in talimatı ile bıçaklandı. Bundan sonra hayatına nasıl devam edeceği ya da yaşayacağı sabırsızlıkla bekleniyor. Feride ise Ümit'ten kaçmanın yolunu Cavidan'a sığınarak bulmuştur. Songül'ün Ümit ile işbirliğini yaptığının farkına varan Cavidan Feride'yi kurtarmak için her şeyi yapacaktır. Kemal ise başına gelenlerden sonra Songül'ün peşini bıraktı ama onu da yine Cavidan cesaretlendirebilir. Bunca zaman kötülükleriyle adından söz ettirmişti. Artık yaptıklarının telafisini gösterme zamanı. Analizimiz bu kadardı. Dizimize destek vermek isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasın.